Herkese merhaba. Yealink ve Karel telefonlarda rehber nasıl güncellenir? Bugün bunu anlatacağım. Rehberi biz santral tarafında güncelledik fakat son kullanıcı tarafında da bir güncelleme yapılması gerekiyor. Bunun nasıl yapılacağı oldukça basit. E, telefonun üzerine geleceksiniz. Bakın şu ekran açık oluyor genelde. Bu benim ekranım. Şurada rehber diye bir kısım var. Buna karşılık gelen buton buradaki butondur. Bu butona tıklıyoruz. Bu butona tıkladığımız anda bizi böyle bir ekrana atıyor. Bu ekranda da yapacağımız işlem şu güncelleye basmak. Buna karşılık gelen buton da burasıdır. Geliyorsunuz, şu butona basıyorsunuz. Ee, santral tarafında sistem yöneticisi tarafından güncellenen rehber sizin rehberiniz telefonunuzda da güncellenir. Fakat sistem yöneticisi tarafından güncellenmediyse telefon rehberi de güncellenmeyecektir. Eğer güncel olmadığını düşündüğünüz bir numara ve kullanıcı varsa numarasını bulamıyorsanız I T ekibine bildirmeniz yeterli. Arkadaşlar eğer telefonu yoksa telefon tahsis edecekler. Bak, telefonu var fakat rehber yani ortak hafızada kayıtlı değilse onu ortak hafızaya kaydedecektir. Sistem yöneticisi tarafından telefon verilen kullanıcı port listesine eklenir. Santral tarafında da hafızalar ortak hafıza tarafından bir revize işlemi yapılıyor. Bu revize işlemi yapıldıktan sonra X M L ortak hafıza seçilip güncelleme olarak aktarılıyor. Fakat sizin yapmanız gereken işlem sadece şu güncelle butonuna basmak olacaktır. Saniyeler içinde rehberiniz güncellenir ve telefonunuzu kullanmaya devam edebilirsiniz. Şu butona basmanız yeterli. Rehbere girdiğinizde zaten böyle bir ekran karşılıyor. Şu butona basmanız yeterli. Daha sonra mesela rehberin altında da şuraya istediğiniz ismi yazarak arama yapabilirsiniz. Biz burada Türkçe karakter kullanmadık çünkü hatalı gözüküyor. O yüzden e, Türkçe karakter kullanmadan arama yapmaya özen gösterin.